Sefiller bizi halimizi bir gör. Aa, çekirdeği varmış. I don't think so. Bizim halimizi bir görsünler. Bu yataktan makyajda uyananlar nerede? Gelsinler. Bizim halimizi bir görsünler. Sefiller bizi halimizi bir görsünler. Allah'ım. Hemen ayılmam lazım. Saat şu an sabahın altısı. Ve hiçbir işim olmamasına rağmen sabahın altısında uyandım. Bakalım bütün gün ne yapacağız? Neyse ben bir şu tipimi düzenleyeyim, geleceğim. Arkadaşlar sabah kahvesi içmeden gerçekten ayılamıyorum. O yüzden duştan önce kahve içeceğiz. Ve Türk, ay, Türk kahvesi nereden çıktı? Ben hala ayılamamışım. Ve kahvemiz çok az kalmış. Bana unutturmayın olur mu? Filtre kahve alalım. Dışarıya çıkarken bugün yürüyüşe gideceğiz. Bir tane daha yapmalık kalsın en azından. Ben ayılana kadar bu beni idare eder ama sonrasına bakacağız. Of, kamera koyduğum hiçbir yerde durmuyor. Ve tripodumu nereye koyduğumu bulamıyorum. Neyse şöyle göstereyim sana şimdi üstüme yapacağım. Of, uyumak istiyorum ben. Başarabilirim. Halledebilirim değil mi? Bence hallederim. Of, bunu bakın şu an şu o kadar zor ki. Şaka yapmıyorum. Gitmiyor. Neden gitmiyor? Ojelerimin rengine bakın. Numarasını aşağıya yazarım. Çok tatlı değil mi? Bu nereden geldi aklıma bilmiyorum. Nasıl ayıldım ama hemen. <laughs> Tabii orayı bipledim. Hmm, çok güzel. Bir de hastalanacağız.
Neyse, bu çok fazla samimi bir video oluyor galiba. Ben şimdi kahvemi içeceğim. Sonra bir kendimi toparlayacağım. Sonra geleceğim arkadaşlar, dışarıya çıkacağız. O zaman kaçıyorum şimdi. Aa, videonun açılışını yapmadık. Neyse, tekrar gelince yaparız. Arkadaşlar markete gidiyoruz. Ben bu arada biraz kendime geldim ama kahvem yok evde ve canım dehşet derecede ananas çekiyor. Niye yamuksunuz şu an? Dehşet derecede canım ananas çekiyor. O yüzden markete gidiyoruz. Hiç şakam yok. Ananas almak için markete gidiyorum. Bu hayatı inanın ki bu kadar çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hem aynı zamanda kahve alacağım. Ananas alacağım. Yani birazcık işim var. Marketimize gidelim. Ondan sonra eve gidelim ve kahvaltı yapalım. Daha kahvaltı yapmadım. Anca kendime geldim. Eve gideceğiz. Kahvaltı yapacağız. Yani önce market, sonra ev, kahvaltı. Sonra da annemleri almaya gidecekmişim. İş yerinden babam, önce annemi sonra babamı almaya gidecekmişim. Ya benim bugünüm böyle geçiyor. Bakalım eve gidince neler yapacağız. Daha İngilizce çalışmadık. İngilizce çalışmamız gerekiyor. Banyoyu temizlemem gerekiyor. Hangilerini nasıl sığdıracağım bilmiyorum ama erken uyandığım için halledebilirim diye düşünüyorum. Gerçi annemleri de erken alacağım. Onları aldığım zaman biraz sıkıntı olabilir. Çünkü evde tek olmadığım zaman video çekmek konusunda biraz zorlanıyorum. <laughs> Sıkıntı oluyor yani, arkadan sürekli bir bağırış çağırış bir şeyler oluyor falan. Ama neyse, halledeceğiz. O zaman ben şimdi kaçıyorum, markette görüşürüz. Ne kadar güzel yağmur yağıyor ve aa, şurada şey kalmış, görüyor musunuz? Benim telefon numaram kalmış. Onun şey yansıyor. Onu keşke alabilsem oradan şu an ama alamam. Bir saniye, belki alabilirim. Yaptım ama siz de biraz dağılmış oldunuz. Çok güzel yağmur yağıyor, biliyor musunuz? Tabii bunu şöyle ben kendim sıktım ama normalde yağıyor. Birazdan göreceksiniz. Ama çiseliyor yani, böyle aşırı derecede bir yağmur yok. Ben şu an ışıklardayım bu arada. Işık bekliyorum. Her adımımı böyle paylaşacak mıyım sizle acaba? Bugün çok tuhaf bir gün ya. Arkadaşlar tam buğday makarna kalmamış. İnanabiliyor musunuz? Çubuğu var sadece ve ben de çubuk tam buğday makarnasını sevmiyorum. Ben mi göremiyorum acaba? Ayılamadım da. Filtre kahve seçmekte zorluk yaşıyorum şu an.
Selam. Hayatımda ilk defa mango aldım. Yani hayatımda ilk defa mango deneyeceğim. O kadar heyecanlıyım ki bunun için ananasımı da aldım ve gerçekten tazeydi. Bunun için de çok mutluyum. Alışverişimi yaptım. Şimdi gidiyoruz. Bunda ananasımı aldım ve geldim. Kahve seçmekte biraz zorlanmıştım hatırlıyorsanız. Tabii ki bunu seçtim. Bu arada gittiğim hiçbir yer, aldığım hiçbir şey reklam değildir. Bunu söylemem gerekiyormuş. O yüzden bunu söylüyorum size. Hiçbir şey reklam değildir arkadaşlar. Hepsi benim kendi kullandığım şeyler. Sizinle bunları paylaşıyorum. Böyle küçük bir not olsun. Ama bu kahveye bayılıyorum. Ve hayatımda ilk defa mango deneyeceğim. Yani hayatımda ilk defa tabii ki bunun sularını falan içtim, meyve sularını içtim. Mangolu, ananaslı, ice'lı falan var ya arkadaşlar. Ben onların hepsini içtim. Evet doğru. Ama hiç hayatımda şöyle bir mango yememiştim. Bunu deneyeceğiz sizinle birlikte. Tadını aşırı merak ediyorum. Ve tabii ki benim olmazsa olmazım. Kesmeyi bilmesem de <laughs> tadını ve yemeği, bunu yemeyi çok seviyorum. Yani gerçekten çok güzel. Kokusu bile ayrı güzel ya ananasın. Ya şöyle bir meyve, keşke her gün yiyebilsem bunu ama o kadar pahalı ki. Yani bu hayatı ananas yiyecek kadar seviyor muyum acaba? Ve tabii ki kefirimiz var. Önce şu kahvemizi dolduralım. Sonra da kahvaltı hazırlayacağız. Mahalleye şeyle girdim bugün. Son ses. Ağlamayacağım. Millet cama falan çıkıyor. Çok eğleniyorum. Hiç umurumda değil biliyor musunuz? İnsanların ne düşündüğü falan. Önceden çok umursardım böyle şeyleri. Ama artık hiç umurumda değil. Ha, her yeri kahve yaptım. Evet. <laughs> Ağlama. Şimdi de takıldı dilim, artık akşama kadar ağlamayacağım, ağlamayacağım. Çok güzel yani. Sizin de böyle oluyor mu? Bir şarkıya böyle takılıyorsunuz ya da bir şarkıyı duyuyorsunuz. Akşama kadar artık o şarkının belli bir yerini, bir nakaratını ya da bir sözünü söyleyip duruyor musunuz? Bu arada yolda gelirken ne gördüm biliyor musunuz? Instagram'a çektim, sizinle de paylaşayım. Bakın. <laughs> Çok iyi değil mi? Hadi be kardeşim. Az kesmişim o yüzden. Ama az kesmeme rağmen keserken her yeri kahve yaptım. Aa, sıkıldım. Hadi.
Kahvemiz hazır. Sabah kahve içtim, o yüzden kahvaltı yapmadan kahve içmeyeceğim. Çok büyük bir şey yapıyormuşum gibi söylüyorum. Zaten böyle olması gerekiyor. Böyle yapmam gerekiyor zaten. Ama ben genelde kahvaltı hazırlamadan önce kahvaltı etmemek için kahve yaparım. Ama bu huyumdan vazgeçiyorum bugün. Bu da reklam değil ama eğer filtre kahve böyle kağıdı arıyorsanız ben buna bayılıyorum. Haberiniz olsun. Çok güzel. Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Allah'ım! Rabbim ses vermiş. Ses, ses, ses. <laughs> Benim acaba psikolojim mi bozuk? Neyse, kendimizi sevmek de mi suç? Kendimi seviyorum, sesini seviyorum. Ne yapayım şimdi? Yumurta çırpacağız. Siz neden böyle yukarıdasınız? Benim ne yaptığımı görmüyorsunuz ki. Belki böyle görebilirsiniz dedim. Böyle de göremiyorsunuz. Bence şu an oldu. Of, sıkıldım. İnsanlar nasıl böyle kusursuz bir şekilde her şeylerini çekiyorlar? Ben neden onlarla olamıyorum mesela? Neden böyle bir şey yapamıyorum? Çok sinir bozucu biliyor musunuz? Yani insanlar yapıyor işte Minel, sen neden insan gibi çekemiyorsun diye kendime çok kızıyorum. Konuşurken uzaklaştım, farkındayım. Ama öyle yani. Siz hiçbir şeyler için kendinize kızmıyor musunuz? Ben çok kızıyorum. Hatta sürekli kızıyorum. Bence en çok ben kendime kendim zorbalıyorum. Bu arada beni tanıyanlar bilir. Yüzüm çıkmıyor bu sefer de. Neyse. Beni tanıyanlar bilir. Ben yumurtayı asla çırpmadan yiyemiyorum. Yani benim böyle bir hastalığım var. Ben yumurtayı direkt tavanın içine kırıp yiyemiyorum. Çünkü bilmiyorum, rahatsız oluyorum yani ve tadını da sevmiyorum. Sanki tadı da değişikmiş gibi geliyor. Beyazları daha fazla oluyor ya o zaman. Sanırım o yüzden küçüklüğümden beri yumurtanın sarısını daha çok seviyorum ben ilginç bir şekilde. O yüzden maalesef bu şekilde çırpıp pişireceğiz. Ben şimdi bunu ayarlarken çok sinirleniyorum. Nereye koysam beni çekmiyor falan. O yüzden ben gideyim. <laughs> Kahvaltımı hazırlayayım. Hazırladıktan sonra görüşelim. Arkadaşlar benim kahvaltım hazır. Bu ne derseniz salata. <laughs> Hiçbir reklam değil. Özellikle şu reklam değildir. Ben şimdi bir şeyler izlerken kahvaltı yapacağım.
Ve kendimi uzaktan izledim. Efendim? Şizofreni diyelim. Yani bir şey oldu İbrahim ve ben böyle kenara çekildim ve kendimi izledim.
Arkadaşlar ben annemle babamı almaya gidiyorum. Bugün cumartesi, o yüzden iş yerinde ben onları almaya gittiğim zaman daha erken geliyorlar ve onlar geç geldiği zaman benim evde canım sıkılıyor. Tek başıma ne kadar mutlu olsam da annemle babam olmadığı zaman canım sıkılıyor. Bu bir gerçek. O yüzden onları almaya gidiyorum. Şimdi önce annemi alacağız, sonra babamı alacağız. Yani birazcık işim var. Sonra da eve döndüğümüz zaman mangomuzu deneyeceğiz, ananasımızı yiyeceğiz ve ders çalışacağız. Yani İngilizce çalışacağız arkadaşlar. O zaman ben kaçayım çünkü çok fazla işim var. Önce gidip annemleri almam gerekiyor. Saat de bu arada iki civarında. Arkadaşlar ben annemleri aldım geldim. Şimdi İngilizce çalışacağız. İlk önce Duolingo'dan çalışacağız. Daha sonrasında size bulduğum bir tane YouTube kanalını önereceğim. Duolingo'ya bakalım. Bu arada Duolingo linkimi de aşağıya bırakırım. Reklam değil hiçbiri. Duolingo'da reklam değil. Bırakacağım kanalda reklam değil ama Duolingo linkimi de aşağıya bırakırım. Eklemek isterseniz oradan da takipleşebiliriz.
He has a shirt, but it.
Arkadaşlar gözlüğe geçiş yapıldı. Çünkü lensler beni çok gözlerimi ağrıtıyor belli bir süre sonra. O yüzden gözlüğe ve pijamalara geçiş yapıldı. Saat bu arada şu an sekiz falan. İngilizce çalıştım. Biliyorsunuz annemleri aldım geldim. Daha sonra İngilizce çalıştım. Çekmediğim ne oldu? Bir tek akşam yemeğim oldu. Onu da bizimkilerle birlikte yedik. O yüzden oraları biraz unutmuş gibi bir şey oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ananas ve mango yiyeceğiz. <laughs> Bu arada mangoyu ilk defa yiyeceğim. Bakın şimdi. Aa, mangom yok.
Şu mangomuz. Bu da ananasımız. Nasıl kesildiğini bilmiyorum ananasın. Bir şeyler izlemiştim, umarım <laughs> onlar gibi güzel kesebilirim. Şimdi bakacağım. Ama mangoyu hiç yememiştim daha önce. Tadına bakacağız şimdi. O zaman hadi keselim. Bu arada pijamalar için üzgünüm. <laughs> Ama o kadar tatlılar ki. Geliyorum. I don't think so. I don't think so. Benim cahillik şakam ya. Bunun için acaba çekirdeği var mı? <laughs> Nasıl keseceğim ben bunu? Neyse, bir şekilde keseceğim. Yıkayayım önce de. Çok ilginç bir şey yapıyorum şu an. Aa, çekirdeği varmış. Lütfen güzel kesil. Senin fotoğrafını çekeceğim bak. Tuhaf kokuyor, evet. Bir deneme yapalım mı? Küçük bir deneme. Küçük bir denemeye bakar mısınız? Hmm, çok güzel. Bu var ya, efsane bir şey. Efsane. Tabii ben bunu kesmeyi beceremedim. Haline bakın. Neyse, bunu kesmeyi öğreneceğim. Ne yapayım? İlk defa kesiyorum yani. Mango ile büyümedik sonuçta. Şimdi mango ile büyümüş olanlar varsa bana kızacaklar ama ben mango ile büyümedim arkadaşlar. Hayatımda ilk defa mango yiyorum. Kaçıncıya söylüyorum bunu? Tamam, hayatımda ilk defa yiyorsun Minel. Anladık. Böyle de kendi kendime konuşuyorum işte. Bu arada ben bunun o ziyan ettiğimi sandığım köşeleri var ya, onları ziyan etmeyeceğim. Onları ayıracağım şimdi. Yarın içeceğin yanına şey yaparız onları. Yani of, konuşamadım. Her neyse. Siz yine benim ne kestiğimi görmüyorsunuz. Sadece beni görüyorsunuz. Neyse. Bunun bu arada ben diğerini soysam mı? Fazla gelir, bu kalsın. Şöyle yapalım. Bu kalsın arkadaşlar. Ben bunu, yani şu diğer yarısını streçleyip dolaba atayım. Yarın pazar olduğu için bizimkilerin hepsi evde. Onlara da vermiş olurum.
Şu an çoğu yok çünkü evde. Nerede olduklarını bilmiyorum bu arada. Şaka yapmıyorum. Gerçekten streçleyeceğim. Niye şaka yapayım ki? I don't think so. Allah'ım bu şarkı da takıldı dilime ya. Sabah da başka bir şey takılmıştı. Ağlamayacağım takılmıştı galiba. Bu doğal. Ağlamayacağım. Muhtemelen öyle konmuyordur ama. Şimdi bakalım bunu nasıl keseceğiz. Ben sizi bu tarafa alayım bence. Şu an beni görme şansınız daha yüksek. Daha doğrusu beni görme şansınız değil, beni değil ananası görme şansınız yüksek. <laughs> Allah'ım ben bunu var ya kesemiyorum ya. Ne yapacağız? Mecbur bununla keseceğiz de. Elimi kesmeden bu işi halledebilirsem. Yapamıyorum, neden? Tamam, tepesini kesmeyelim o zaman. Ben bunun sadece birazını keseyim. Bence videoda elimi kesiyormuşum şimdi. Vallahi hallettim. Yoruldum. Tükendim yahu, tükendim. Allah'ım var ya, çok güzel kokuyor ya. Şu ananasa bayılıyorum. Şaka değil, bayılıyorum ya. Ben bunu bu sefer değişik bir şekilde kesmeyi deneyeceğim. İnternette böyle bir şey görmüştüm. Tam olarak böyle olmayabilir. Ama buna benzer bir şeydi. Ha gayret, son bir tane Minel. Ha gayret şekerim. Oldu valla. Bunun bu arada dış kabuğu da çok sinir bozucu bir kabuk ya. Böyle hani bir şeylere fobiniz olur ya. Öyle bir kabuk yani. Değişik bir kabuğu var dışının. İlginç bir meyve ama tadı çok güzel. Hadi mangoyu ilk defa yiyorsun. Ananası neden ilk defa yiyormuş gibi hareketler yapıyorsun? Yani ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, işte şimdi bunları keseceğiz. İçeride babama vereceğim. İkram edeceğim yani. Muhtemelen yemeyecek. Onlar ne diyecek? Ala ala bunları mı aldın diyecek. Ama olsun. <laughs> Seviyorum, ne yapayım? Seviyorum bu hayatı. Bu hayatı ananas ve mango yiyecek kadar seviyorum. Verdim kendime. Allah'ım elimi kesersem ne gülerim var ya.
Bu arada ben yarın bu ananastan ve mangodan içecek yapacağım arkadaşlar. Ananaslı ve mangolu içecek. O diğer yarısından ve bu kalan ananasından birazcık ikisini birleştirip muhtemelen içine zencefil falan da atarım. Çünkü bunların değerleri çok güzel olduğu için içinde olan şeyler aynı şekilde. O yüzden bunlardan bir içecek yapalım. Benden başka böyle şeyler yiyen olmadığı için evde ziyan olmasın. Aldığım zaman ve böyle kestiğim zaman gerisi kalınca ziyan oluyor çünkü. Ziyan olmasın diye en azından içecek yapalım, şat yapalım. Bir hafta boyunca içeriz onları. Hatta pazartesi günü arkadaşlarıma da götüreyim okula. Ve mangomuz ve ananasımız da hazır olduğuna göre ders çalışmaya devam edebiliriz. Arkadaşlar mangoyla ve ananasla imtihanım bittiğine göre <laughs> artık bugünü kapatabiliriz bence. Size İngilizce ile ilgili kanal önerisi yapacaktım ama artık başka bir vlogda, çünkü çok fazla uzun oluyor vlog. O yüzden diğer vlogda onun da önerisini yaparım size. İngilizce çalıştığım zamanlarda hangi kanaldan çalışıyorum ve nasıl bir yol izliyorum onu da anlatırım. Duolingo haricinde. Duolingo da reklam değildir bu arada, onu da söyleyeyim. Ben sizinle aslında şu A G S tırvırısıyla ilgili <laughs> biraz konuşmak istiyorum. Gerçekten A G S tırvırısı yani saçma sapan bir şey. Bu tek bir video konusu da olabilir. Acaba bunu tek bir videoda mı anlatsak? Her neyse buraya sıkıştıralım. Artık otuz dakika mı olur, otuz beş dakika mı olur bilmiyorum video. Ama buraya sıkıştırmak istiyorum onu. Arkadaşlar yani çok tuhaf bir sistem oldu. Bana diyorsunuz tekrar çalışacak mısın, ne yapacaksın, nasıl ilerleyeceksin? Şimdi konular biliyorsunuz ki şey yaptı, açıklandı. Konu dağılımları vesaire. Ama yani ben tarihten biraz konu eksiltirler diye bekliyordum. Ne bileyim coğrafyadan biraz konu eksiltirler diye bekliyordum. Matematikten konu eksiltirler, evde konuşamıyorum sinirimden. Eksiltirler diye bekliyordum. Ama matematikten bir tek geometriyi çıkardılar. E zaten biz geometriye çalışmıyorduk ki. <laughs> Hani geometriyi çıkartmalarının ne anlamı kaldı ben hiç anlamadım. Yani açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Bu A G S ile ilgili tekrar konuşacağız. Hatta ben onunla ilgili şimdi tekrar başka bir video çekeceğim. Ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu vlog da burada son bulsun. Umarım izlerken çok çok keyif almışsınızdır. Benim için güzel bir gündü. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Çekmemi istediğiniz bir video olursa yorumlarda benimle paylaşın. Bu arada kitaplık videosunu unutmadım. Kitaplık turu en yakın zamanda gelecek. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.